Tünaydınlar, mutlu akşamlar, mutlu geceler. Umarım gününüz güzel geçmiştir ya da geçiyordur ya da geçecektir. Efendim, Sabah Sendromu başlıyor. Çok güzel bir bülten hazırladık. Şimdi birlikte gündemi değerlendireceğiz. Önce ne yapıyorum? Yıldız'ı davet ediyorum. Efendim, bugün neler yapacağız? Bugün gündemi sizinle birlikte dolu dolu değerlendireceğiz. Merhaba.
Merhabalar, günaydın.
Günaydın Ramazancığım, nasılsın?
İyiyim Tolga. Nasıl olayım? Yakışıklıyım, karizmatiyim her zamanki gibi.
O zaman haber atışması yapalım mı?
Yapalım. Ben ne yapacağım? Olumsuzdan alacağım, yavaş yavaş, yavaş yavaş zirveye çıkıp çok olumlu, güzel bir haberle bitireceğim.
Müthişsin. Başla.
Başlıyorum. Koronavirüs çok ciddi bir boyuta geldi. İki tane haber söyleyeceğim. Ülkedeki koronavirüsün geldiği noktayı anlayacağız. Batman'da 1,5 yaşındaki bir bebek 8 saat boyunca yoğun bakımda sıranın kendisine gelmesini bekledi. Yoğun bakımda yer boşalmadı, koronavirüse yenik düştü, hayatını kaybetti. Ordu Devlet Hastanesi, hastanenin otoparkını ve yemekhanesini yoğun bakım yapma kararı aldı. Bu iki haber durumun ciddiyetini çok iyi anlatıyor. Mecbur değilsek lütfen evden çıkmayalım.
Gerçekten artık durum o noktaya geldi değil mi?
O noktaya gelmiş, bunlar gerçek yani. Yoğun bakımda yer yok. Otopark yoğun bakıma dönüştürülüyorsa, yoğun bakımda yer olmadığı için insanlar hayatını kaybediyorsa artık gerçekten AVM için, sinema için, tiyatro için insanları uyarmak gereksiz. Bunu artık kendimizin yapması lazım.
Geç.
Çıkmayacağız artık. Geçtim.
Üsküdar'da bir kadın arkadaşının milli piyango biletini çaldı, götürüp 13 milyonu aldı, yakalandı, 3 yıl 9 ay hapse mahkum edildi.
Vay be. Çok az yemiş ama yani 3 yılda kimse 13 milyon kazanamaz.
<laughs> Yiyememiş işte, yakalanmış.
Ha, çıktıktan sonra para kendisine kalmayacak mı? Parayı da mı almışlar?
Ay, parayı almışlar canım.
Tüh be, yoksa yatardım, ben de yatardım.
Geç.
Geçtim. Bakın çok ciddi bir araştırma yapıldı. 3000 tane fırına gidildi. 1500 tanesi, %50'si ekmeğin gramajından çalıyormuş. Çok ciddi bir rakam.
Hı hı.
Ben bunun artık ülkenin sosyolojik, ekonomik bir problemi haline dönüştüğünü düşünüyorum. Yani 3 tane 5 tane olsa tamam da ülkedeki fırının %50'si hile yapıyorsa bu artık araştırılması gereken, çözüm bulunması gereken bir sorun olarak düşünüyorum.
Geçiyorum.
Geç, bana ne?
Almanya'da 61 yaşındaki bir adam işe kalem etek ve topukluyla gidiyor. Soruyorlar neden bunu yapıyorsun diye. Böyle rahat ediyorum kardeşim diyor. Böyle gidiyorum işe diyor.
<laughs> Ya yani bir kere mi yapmış? Yani bir kere sembolik olarak mı yapıyor? Yoksa böyle yaşıyor mu yani?
Böyle yaşıyor kardeşim. Sabah kalkıyor, topukluyu giyiyor, eteğini giyiyor, işe gidiyor.
Herkesin özgür seçimi, bir şey diyemem. Ben de sana o zaman bir sığır haberi, hatta sığır sürüsü haberi veriyorum. Konya'da karantina sebebiyle yolların boşalmasını fırsat bilen 63 kişi trafiğin kapalı olduğu, yolların boş olduğu bir alanda karayolunda yarış düzenlediler. Girişi paralı yaptılar. Birinci olana da parayı verecekler. Polis yakaladı, 3150'şer lira ceza kesti.
Sığır herifler. Yani
Sığır sürüsü.
tofaşçılar var ya, bu tofaşçılar.
Geç bunu, geç.
Hani geçtim. Dudağın hareketlerini taklit edebilen maske ürettiler efendim. Amazon'da 35 dolardan satışta.
Ne işimize yarayacak?
Şimdi ben seninle konuşuyorum ya. Mesela ben sana şuradan kapalı göt diyorum. Şöyle göt derken buradan da göt göt diyor.
Ha, <laughs> güzel. İşe yarayabilir. Alanı da bulunur yani. Ben söyleyeyim şimdiden. O zaman geliyor.
Geç.
Madem girdik şeye, teknolojiye. Spotify'ye ne geliyor?
Ne geliyor?
Hikaye özelliği geliyor.
Allah'ım yine mi? Yine mi?
Bir orası kalmıştı yani. Spotify'nin hikayenin paylaşıp ne yapacağız Spotify'de söyleyemiyorum bile. Buna da hikaye özelliği geliyor.
Ramazan, tuvalete giriyorum, hikaye özelliği var. Bilgisayarı açıyorum, her yerde hikaye özelliği var. Çok sıkıldım bundan.
Demek ki arz talep istiyorlar.
Ben de Antalya'da tarihi saat yapısına Ramocan yazmış biri. Yakalanmış, bir yıl hapsi isteniyor. O sen misin?
Yapmayın diyorum arkadaşlar. Tamam, seviyorsunuz, kalp atıyorsunuz. Anlıyorum. DM'den de çok mesaj yazıyorsunuz ama tarihi eserlere lütfen bana olan sevginizi göstermeyin.
Hakim sormuş bu işgüzara. Demiş ki neden Ramocan yazdın? Canım sıkıldı yazdım demiş. Bir yıl hapis vermiş.
Değer miydi? Değer miydi beni sevme için bir yıl hapis yatmaya? Beni böyle sevmeyin. Geçiyorum bu haberi.
Hı.
Umman'da bir kadın 2008 yılında sokakta gördüğü bir kediyi, İran kedisini evine alıyor. Ona bakmaya başlıyor.
Hı.
Sokak hayvanlarına karşı bir ön yargısı var. Çekiniyor. Ama bu kediyi evine alıyor. Bakıyor ki kedi yaşama tutunuyor. Daha iyi yaşamaya başlıyor. Sonra sokakta yardıma muhtaç hangi kediyi görürse evine alıyor. Şu an 480 kedi, 12 köpekle beraber yaşıyor.
Oha.
Fotoğrafını paylaşacağım, görürsünüz. Evin içi komple kedi.
Vay be. Helal olsun be. Vallahi ben takdir ettim. Geçiyorum.
Geç.
Gerdek açılışı. Efendim sosyal medyaya düşen bir videoda gelinle damat gerdek için açılış yapıyorlar. Kurdele kesiyorlar. Etrafı da iyice böyle süslemişler. Aynı toplu açılış oluyordu ya. Otobüsler, minibüsler, fabrikalar. Onun gibi bir konuşmayla birlikte toplu açılış yapıp halk vatandaş alkışlıyor. Gelinle damadı gerdeğe gönderiyorlar.
Gelinle damadı gönderiyorlar değil mi? Gerdeğe de toplu giriş.
<laughs> Geç.
Bu haberi kimse geçemez. Şimdi sunuyorum. Hep birlikte alkışlayacağız. Bakın, kadın ritmik jimnastik takımımız. Pırıl pırıl gençlerimiz Avrupa şampiyonu oldu. Bu alandaki ilk Avrupa şampiyonluğunu kaldırdılar kupayı.
1, 2, 3.
Kocaman alkışlarımızı gönderiyoruz. İyi ki varlar, iyi ki böyle anlarda yüzümüzü güldürdüler.
Çok güzel. Evet, devam ediyorum o zaman. Yeni dizi geliyor. Adı da Akrep. Star TV'de yayınlanacak. Konusuna bak. İhanet. Aşkın ve anneliğin savaşı. Lanetin ve gözyaşının dramı. Demet Akbağ da başrollerinde.
Müthiş, müthiş konu. Yemin ediyorum müthiş. Yani yapılmayan şeylerin yapılması gerçekten yüzümüzü güldürüyor. O zaman bir kere daha. 1, 2, 3. <laughs>
Ben alkışlamam abi, ne alkışlayacağım ya.
Tamam.
Bitti mi?
Benimki bitti.
Bende bitmedi. Bir tane daha hazırladım.
Yavşak, bu alçaklıktır.
Ya.
Bana denildi ki şu kadar sayıda haber sunacaksın denildi. Dakika var denildi.
Söylüyorum. Altından sabun üretti. 400 TL'ye tekini satıyor. Daha çok Amerika Birleşik Devletleri ve Arap müşterilerden tercih geliyormuş. Talep geliyormuş. Altın parçalarından oluşan sabun üretmiş. Ve gerçekten de yine ne oluyor? Bir taraf gariban, para bulamaz, ekmek bulamaz. Bir taraf yüzünü, belki de başka yerlerini altınla yıkıyor.
Ya yemin ediyorum Anadolu'da bir laf var. Arap yağı bol bulunca
Ramazan, görüşürüz. <laughs> Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Fatih'i alalım, biraz tempoyu düşürelim. Onunla birlikte de böyle gündem dışından genel kültür olarak bir şeylerden bahsedelim. Sonra da sabah sendromunu bitirelim. Merhaba Fatih.
Merhaba sevgili dostları, nasılsınız?
<laughs> Teşekkürler Fatih'cim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Evet, sana bugün çok değişik bir filozof, aynı zamanda ressam, aynı zamanda bir şairden bahsedeceğim.
Çok güzel. Bu kadar mesleği aynı anda mı yapıyormuş?
Evet, aynı anda yapıyor. Lübnanlı, Lübnan asıllı, aslında Amerikalı.
Hı hı. Çok güzel.
İsmi de Halil Cibran.
Hı hı.
Evet, ellerin böyle olmasına bir sakınca yok değil mi şöyle?
Hiçbir sakınca yok. Buyur anlat hikayeyi.
Peki, anlatıyorum. Şimdi mantık ve normal tutkularımız üzerine bir hikayesi var. Bu Halil Cibran'ın.
Hı hı.
Onu anlatacağım. Bir rahibe tekrar söz alıp bize mantık ve tutkudan bahseder misin demiş. O da şöyle cevap vermiş. Ruhumuz çoğu kez bir savaş yerini andırır. Çünkü mantığınız ve tutkularınız daima savaş halindedirler. Peki soruyorum sana. Senin mantığının ve tutkularının böyle savaş halinde olduğu zamanlar oldu mu?
Kesinlikle oluyor hocam. Yani benim mantığımla duygularım hep böyle çatışıyor. Herkes gibi.
Evet. Çoğu zaman da kariyer noktasında bazen çatışabiliyor. Acaba bunu gözle almamız gerekiyor mu? Yahut tutkularımızı mı dinlememiz gerekiyor, mantığımızı mı dinlememiz gerekiyor diye. Ben de oluştuğu zamanlar vardı.
Hı.
Şimdi ruhunuzdaki barışı sağlayabilmek, parçalarınızın uyuşmazlığını bir birliğe dönüştürmek, aynı zamanda bu birliği bir melodiye dönüştürmek için ne yapmamız gerekiyor? Parçalarımızla barışmamız gerekiyor. İçimizdeki parçalarla. Siz bu parçalarla barışmadıktan sonra ben size ne yapabilirim? Demiş rahibe.
Doğru söylüyor. Ya duygularımızla diyor, mantıklarımızla barışalım diyor yani. Bu parçalarımızla barışalım.
Aynen öyle. Mantığınız ve arzunuz denizin üzerinde yol alan ruhunuzun dümen ve yelkenleridir. Dümen veya yelkenleriniz eğer işe yaramaz olduğunda ne olur? Ya denizin ortasında kala kalırsınız yahut da bilmediğiniz bambaşka diyarlara sürüklenirsiniz. O yüzden tek başına hüküm süren mantık her zaman kısıtlayıcı bir güçtür.
Çok güzel.
Gözetilmeyen arzuysa, tutkularsa bir süre sonra kendinizi yakmaya başladığınız bir ateştir.
Oğlum hiçbir şey anlamıyorum lan. <laughs>
<laughs>
Daha halk dili yok mu bunun? Halk dili. Ne diyor yani?
Diyor ki mantığınızla arzularınızı dengelemek için bırakın diyor ruhunuz, mantığınız arzunuzun boyutuna ulaşıncaya kadar kendisini zorlasın ve şakısın, kendisini yüceltsin. Bırakın arzularınızı mantık yönlendirsin ki her gün yeniden canlansın, yeniden arzularınız küllerinden doğsun diyor.
<laughs> Ne dediğini bilmiyor. <laughs> Ben anlamıyorum adamı şu an. Yani şunu mu diyor kardeşim? Mantığını mı kullan diyor. Yoksa duygularını mı? Açık konuşsun.
İkisini çok dengeli bir şekilde kullanacaksınız diyor. Şimdi sevdiğiniz bu iki konuğu ağırlarken kendi karar ve tutkularınızı lütfen çok göz önünde bulundurun.
Hı hı.
Yani başkalarının karar ve tutkuları değil, sizin karar ve tutkularınız olsun. Zira bu çok sevdiğiniz iki konuğu ağırlarken çok eşit davranmanız gerekiyor. Birisine daha çok önem verirseniz ne olur? Teraziyi bozmuş ve ikisini de elinizden kaçırmış olursunuz.
Anladım. Yani diyor ki aklınızı kullanın, yanlış bir şey yapmayın, kendinize iyi bakın diyor.
Bırakın ruhunuz huzur içindeyken, kendiniz güzel o tepelerin, kayalıkların tepesindeyken, güzelce doğayı dinlerken, kulağınıza birisi size gelsin desin ki mantığını dinle. Bırakın <laughs>
Çıldıracağım, çıldıracağım, bıraksın, bıraksın. Biz biliyoruz ne yapacağımızı ya.
Bırakın yağmurlar, depremler olurken kulağınıza birisi gelsin, <laughs> kulağınıza birisi gelsin, tutkularının sesini dinle desin.
Diyorum.
Siz ikisinin ayarını iyi yapmanız gerekiyor.
Teşekkür ederim Fatih'ciğim.
Ben teşekkür ederim.
Kendine iyi bak. Terazini de al. <laughs> Teraziyle tartmaya devam et. Görüşmek üzere. Teşekkürler.
Görüşürüz. Hoşça kal.
Efendim, sabah sendromunun sonuna geldik. Hadi bakalım, güzel bir gün geçirirsiniz umarım. Yorum yazmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize